Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Yeşiltepe'deyiz. Yine bu evi tanıtmaya geldim. Şimdi neden tekrar buraya geldik? Hemen açıklayayım. Çevredeki fiyatları görüyorsunuz. Artık 16-17 milyonlar konuşulurken maliyetinin altında İngiliz'den satılık full eşyalı 3+1 çok güzel bir tavan yüksekliğine sahip muhteşem bir villa sahibi olacaksınız. Fiyatımız 12 milyon arkadaşlar. Burada arsa payları şu anda nereden baksanız 6 milyon civarında. Maliyetini zaten hesaplarsanız 6,5 milyon civarında da bir maliyeti olacaktır. Yerden ısıtmasına kadar her şeyi mevcut. Eşyalı bir şekilde satılık güzel bir villa sahibi olacaksınız. Fiyatımız da 12 milyon TL. Küçük bir pazarlığımız daha var. Fiyatımız da düştü ayrıca. Euro cinsinden şu an geçmiş fiyata baktığımızda 13 milyon civarında bir rakam yapıyor. Ama fiyatımız 12 milyon arkadaşlar. Fiyatımız düştü. Çok güzel bir ev. Tek katlı olması büyük bir avantaj. Geniş bir bahçesi, geniş bir havuzu var. Burada en büyük sorun ya da gelen yorumlarda en çok dile getirilen bir yeşil alanının olmayışıydı. Şimdi İngilizler genelde öyle yabani otlar falan sevmediği için arkadaşlar genelde ya çakıl taşı yapıyorlar. Gezdiğimiz evlerde görürsünüz ya da böyle tamamen seramikle kaplıyorlar. Burayı da bu şekilde yapmışlar ve bence mantıklı olmuş. Ama siz derseniz ki ben yeşil alan istiyorum, bazı yerlere yine kaldırılıp ya da üst tarafına bir bahçe gibi serilip yeşil alanda yapılabilir. Dev gibi bir havuzumuz var. Bakın buradaki havuzlar çok geniş, çok güzel. Hemen havuzun yan tarafında da yine şezlong alanlarımız var. Taş duvar yapılmış ve diğer köşeye döndüğümüzde de böyle bir hasırdan, aslında bu ağaçlardan ve alta da bir sahne gibi alan yapmışlar. Bir kamelya tarzı yapılmış ama bunu kaldırıp güzel modern bir kamelya yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Yerden ısıtması var, alarm sistemi var, güvenlik kamerası var, panjur sistemi var, tavan yüksekliği muhteşem. Araç park yerimiz var, kumandalı, açılır kapanır da bir kapımız mevcut. Şu kapıdan da yine araç park yeri kısmına gidebiliyorsunuz. Biz diğer taraftan bakacağız. İstenirse şu alana da araç park edip 2-3 tane araç park yeri kendinize yapabilirsiniz. Ev gayet güzel. Şemsiyelerine kadar her şey hazır. Böyle küçük bir elden geçerse bu ev muhteşem olacak. Şöyle bir havuzu tekrar gösterelim. Gerçekten güzel bir ev. Bahçe de çok geniş. İstediğiniz gibi de burada farklı şeyler de yapabilirsiniz. Yine köşeden de bir evi göster. Sonrasında evin arka tarafına gidelim ve içeriye doğru da geçelim. Çatı kiremit arkadaşlar. Daha önce de söyledim. Çatı kiremit. Şunun da bu arada şöyle güzel bir bakımı yapılsa çok güzelmiş bak bu. Biraz yaklaşsana buna. Harikaymış bu. Neden? Çünkü tekerlekle bu. Bunu istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Şu an demir profilden bunu yaptırmak bile dünyanın parası. Sadece şu üstündeki Bodrum bezlerini bir değiştirmek lazım. Tekrar şöyle bir yanları da kapatacaksınız. Bu zaten iki kişinin ya da bir kişinin kilit sistemi var. Rahatlıkla hareket ettirebileceği güzel bir oturma alanı, gayet şık duruyor. Devam edelim. Burada yine bir oturma alanımız var. Tabii bunları taştan yapmışlar, yani betondan yapılmış bunlar. Tabii değiştirilebilir. Sabit bir barbekümüz var. Yan tarafta yine İngiliz bir ailemiz var. Burada su deposu gibi ya da işte saklama alanı gibi birkaç yer var. Artı hemen şurada bir su deposu hidraforumuz var. Bunlar avantajlı bir hale getiriyor ki bunların masrafını yapmayacaksınız arkadaşlar. Şu pislik de hemen ortadan kaldırılacak. Onu da söyleyelim. Şöyle geniş de bir arka bahçemiz var. Burayı isterseniz çimlendirebilirsiniz. Bakın burası gerçekten güzel bir alan. İstenirse çimlendirilebilir ama bence yaz kış yaşamayacaksanız böyle yeşil alan çok da önemli değil. Bunun nedenini de hemen kısaca anlatayım. Yabani otlar büyüyor. Siz senede bir ay tatile geliyorsunuz ve o bir ay size çok zor gelebiliyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor gelebiliyor. Şöyle köşeden de arka bir gösterelim. Arka bahçeyi ve arka ev kısmını da bir gösterelim. Sonrasında evin içerisine geçelim. Böyle güzel olmuş. Burayı da kapattırmışlar. Tabii şöyle bir camla da kapatılsa tamamen kış bahçesi gibi bir alana da sahip olacaksınız. Taş duvarlarda biraz yüksek yapılmış ki daha izole bir hale getirmiş. Girişte böyle çift kanatlı bir çelik kapı kullanmışlar. Gayet de güzel bir kapı. Kapının markasına bir bakayım hemen. Burası hangi marka göremiyorum ama boyut ya da sur kapının olması lazım. Gayet güzel bir kapıymış. Sağlam bir kapı. Şimdi kapı var, kapı var. 25-30 milyonluk evlere gidiyoruz. 10 bin liralık kapı kullanmışlar. Bazen böyle 5 milyonluk bir eve gidiyorum. 100 bin liralık bir kapı var içeride. Gerçekten çok şık duruyor. Şimdi gelelim evin iç kısmına. Şöyle bir girişimiz var. L şeklinde kocaman bir koridorumuz var. Gayet geniş, kullanışlı bir koridor. Güzel bir ev dedik. Şimdi 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz, ayrı bir çamaşır odası. Burada yine genel kullanım bir lavabomuz var ama biz ilk önce salon mutfak kısmına bakacağız. Gayet güzel bir salon mutfağımız var. Şu tavan yüksekliği falan harika duruyor. Bütün odalarda klimamız mevcut. L şeklinde bir koltuğumuz var burada. Güzel bir koltuk yapmışlar. L şeklinde. Karşıya televizyon tesisat alanı gelmiş. Yine buradan dışarıya çıkışımız mevcut. Zeminde güzel bir seramik yapılmış. Gerçekten şık bir eve sahip olacaksınız. Tavan yüksekliği de gayet güzel. Ev de geniş. Salon mutfak da çok geniş. Gerçekten geniş. İstenirse buradan ayrılabilir ama bence gerek yok. Bu şekilde salon mutfak çok daha şık duruyor. Şu tavan yüksekliği 3-6 metre civarında arkadaşlar. İki katın tavan yüksekliğini hesaplayın. 6 metre, 5,5-6 metre yüksekliğinde bir salonun tavan yüksekliğine sahip olacaksınız ki gerçekten güzel duruyor. Yukarıdan bence iki tane avize çok şık olur. Yani böyle led avizeler muhteşem olacaktır. Yemek masamız da burada. Yine klimamız mevcut dedik. Televizyon eksik. L koltuk da çok iyi. Eşyalar gerçekten iyi bu arada. Hemen şöyle mutfak kısmına da bir bakalım.
Arçelik marka beyaz eşyalar konulmuş. Mikrodalgamız, fırınımız, her şeyimiz burada mevcut. Geniş bir mutfak kullanım alanımız var. Belki şu tezgah bir tık daha uzatılıp şuraya bir iki tane bar sandalyesi de yerleştirilebilir. Şimdi buzdolabı yok diyeceksiniz. Aslında var. Buzdolabı ankastre şekilde içerisine yerleştirilmiş. Gayet de güzel duruyor değil mi? Tertemiz. Sadece bir temizlik yapacaksınız. Başka da bir şeye gerek yok. Mikrodalga ve fırınımız da mevcut. Yan tarafında şöyle bir saklama alanımız var. Şöyle gösterirsen daha net gözükür. Bu arada bizim kamera Mehmet yok. Kardeşim çekiyor. Biraz böyle çekimler kötü olur. Şöyle köşeden gösterirsen bak şuradan. Şuradan gösterirsen tam net gösterirsin. Bu saklama alanının nasıl olduğunu gayet güzel. Tavan yüksekliği de iyi. Bakalım kamerada sen misin Mehmet mi? Bir iki çekimden sonra anlaşılacak. Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi güzel bir koridor var dedik. Burada bir lavabomuz var. Şöyle bir gösterelim. Banyo lavabo misafirler için yapılmış. Hatta burada bir tane odada ebeveyn banyosu yok. Gayet de güzel duruyor. Şık bir banyo lavabomuz var. Seramikler de güzel. Japar'ın gömme rezervuarı var. Şuradan perde yapılmış ama yarım cam da kullanılabilir ya da duşakabin boydan boya da yapılabilir burada. Güzel olmuş. Gayet şık. Burada da çamaşır odamız var. Hem de bahçe çıkış alanı var burada. Şimdi güvenlik kamerası cihazı burada. Buradan takip edebiliyorsunuz. İşte yerden ısıtmanın falan tesisat alanları burada. Çamaşır makinesi burada. Gayet de güzel duruyor. Burada da su ısıtıcımız var. Biraz daha içeriye gir, böyle detaylı bir gösterelim. Böyle uzaktan durma. Artı bir lavabo yapılmış. Buradan da dışarıya çıkıyorsunuz. Hatta bir gösterelim şöyle dışarıyı da. Bu şekilde bir balkon. Burayı kapatmışlar panjurla ve sonrasında bahçe alanına çıkıyorsunuz. Gayet güzel, mantıklı, tertemiz bir ev. Güzel bir ev. Gerçekten fiyat olarak da şu an bana o kadar uygun geliyor ki burası arkadaşlar. Bakın burada 6 milyona, 6,5, hatta girin ilanlara 8 milyona falan ilanlar var. 8 milyona arsa satıyorlar şu anda. Bu ev almak çok mantıklı. Eşyalı hem de masrafsız. İlk odamızda ebeveyn banyosu yok. Gayet güzel bir oda. Burada çift kişilik bir yatak kullanmışlar. İki tane komodin, karşıda bir tane böyle makyaj masası gibi bir alanımız var. Gayet de güzel bir klimamız var. Burada giyinme alanları farklı olmuş. Yani böyle asmışlar aslında, İngiliz tipi diyelim bunlara. Gayet de güzel duruyor. Yani buraya bir dolap yaptırılabilirmiş ama böyle kullanmak istemişler. Ebeveyn banyosu olmayan tek oda burası arkadaşlar. Diğer ikisinde de ebeveyn banyosu mevcut. Şöyle köşeden de bir göster, sonra çıkalım. Buranın panjurunu açamadık çünkü piller çalışmıyor ya. Pilleri bitmiş. O kumandanın da pili şu an yanımızda yok. Takamadık. Devam edelim.
Gayet güzel. Hemen yan tarafında bir banyo lavabomuz daha var. En sonunda da ana yatak odasına bakacağız. Hemen girelim şöyle içeriye. Gayet güzel bir odamız da burada var. Yine böyle çok böyle ihtişamlı değişik bir nasıl diyelim, farklı bir lamba takmışlar buraya. Gayet geniş bir oda aslında burası. Yatak bu şekilde yerleştirilebilir. Giyinme alanında şu kısım değerlendirilebilir. Yani buraya bir dolap yapılabilir ama zaten burada yine açık şekilde kullanmışlar. Böyle L şeklinde bir dolap buraya çok güzel olacaktır. İki tane de böyle şifonyer tarzında dolabımız var. Boy aynamız burada. Tavan yüksekliği yine çok güzel. Klimamız burada. Yatak başlığı dediğim gibi böyle gelecek. Karşıya da sola da dolap sığar bu arada. İstediğiniz yere sığdırabilirsiniz. Geldik banyo lavabo kısmına. Şimdi güzel seramikler kullanılmış. Yine yarım cam da yaptırabilirsiniz isterseniz. Burada yerden ısıtmanın yine duvar ısıtması da var arkadaşlar. Rahatlıkla burada kullanabiliyorsunuz bunu. Yerden ısıtmalı olması da büyük bir avantaj. Bazı ufak tefek değişiklikler de yok değil. Tabii masraflar var. Ufak tefek. Ya musluklar değişebilir belki. Ya da işte klozetleri hani temiz olsun anlamında değiştirebilirsiniz. Sırada ana yatak odamız var. Girişte güzel bir koridor oluşturulmuş. Orada bir şifonyer yerleştirilmiş. Artı burada çift kişilik bir yatak, hatta çift kişilikten bir tık daha büyük bir yatak. Double da denilebilir. İki tane de komodin yerleştirmişler. Güzel olmuş. Karşıda bir televizyon tesisat alanımız var. Hatta televizyon da sökülmüş. Yine buradan bahçe kısmını rahatlıkla görebiliyoruz. Şöyle bir gösterir misin odayı? O da çok geniş, güzel bir oda. Giyinme alanı da bunun arka kısmında ama önce banyo lavaboya bakacağız. Sonra giyinme alanına bakacağız. Buranın banyo lavabosu o kadar geniş ki sanki genel kullanım banyo lavabo kadar geniş bir banyo lavabo sahibi olabileceksiniz burada. Gayet geniş. Gerçekten çok şık. Kocaman bir banyo lavabo. İstediğiniz gibi değerlendirin burayı. Duşakabin duvardan duvara yapılmış. İçerisinde böyle 120-130 santimlik bir boşluk var. Rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz ve kolunuz hiçbir yere değmiyor. Onun için gösterdim bunu. Hatta arkamda da yine boşluk var yani böyle hesapladığımızda. Gayet geniş. Hatta şuraya bir oturma alanı da yapılabilir. Japar'ın gömme rezervuarı var. Yeşiltepe'de sular her zaman akıyor arkadaşlar. Burada da bak makyaj için yapmışlar değil mi? Bu makyaj için. Gayet güzel olmuş. Tıraş için de olur. Çok iyi bir şey ya, değil mi? Baksana çok tatlı bir şey yani. İstediğin yere çevir. Sonra böyle dümdüz bırak bunu. Burada kalsın. İngilizler işini biliyor. Hiç Türk evinde görmedim ben onu. Şimdi böyle de bir alanımız var. Şurayı bir göstereyim size hemen kısaca. Burayı bir gösterelim. Çünkü burayı da açık kullanmışlar. Ya buraya dolap yapılabilir. Şu iki taraf kırılabilir mesela. Şunlar gereksiz. Burada zaten kolon yok, bir şey yok. Kıralım bunları. Şöyle güzel bir dolap yaptıralım buraya. Açık olsun. Bence mantıklı, güzel de olur. Gayet şık bir ev sahibi olacaksınız dedik. Bunlar neymiş böyle?
Şöyle bahçe kısmına bir daha bakalım, sonra da videomuzu bitirelim. Ya da salon kısmına bir bakalım, salonda videomuzu bitirelim. Ev gerçekten güzel, masrafı yok, hemen taşınılabilir. 12 milyon TL arkadaşlar. 12 milyon TL. Çok ufak bir pazarlığımız daha var. Bence mantıklı bir alışveriş yapmış olacaksınız. Çok güzel bir ev çünkü. Gerçekten çok güzel. Sadece şu salonun tavan yüksekliği bence yeterli olacaktır. Evde herhangi bir eksik de yok. Televizyonlar eksik. Onları da zaten aldırırız tekrardan. Yine bir rica ederiz mal sahibine. Onları da getirttiririz. Gayet güzel bir tavan yüksekliği, gayet güzel bir ev oturumuna sahipsiniz. 700 metrekare arsa içerisinde Yeşiltepe'nin merkezi konumunda. Şu an arsa fiyatlarının 6 milyon civarında satıldığı bir bölgede 6 milyondan başlıyor bu arada. Çukurda olanlar var 3 milyon, 3,5 milyona izliyorsunuz kanalımızda. Ve merkeze geldikçe daha da fiyatlar artıyor. Gayet şık bir villa sahibi olacaksınız. Fiyatımız da 12 milyon TL.